Evet, ilki gelsin bakalım. Abla senin komik olmaktan başka çaren yokmuş cidden. Allah yardımcın olmuş. <laughs>
Doğru söylüyor. Annem bitleniyorum diye saçımı kesti.
Evet.
Beni hep böyle, ben hayatım böyle geçti biliyor musun?
Bence burada güzelsin ya. Saçlar falan. <laughs> Hayır ya.
Saçmalama. <laughs> Hiç de güzel değil.
Çok tatlısın ya. Çok güzel.
Ve bugün ben o gün Çeşme'de düşmüştüm.
Çeşme'de
Çeşme derken İzmir Çeşme değil ha. Gerçek Çeşme'de düştüm.
nasıl düştün?
Normal şey aslında şöyle oldu biraz daha. Düşme de değil. Çeşme'de düşmedim. Bu neresi? Ben hatırlamıyorum, yalan söyledim.
<laughs> Gelsin sıradaki. 9 yaşında kızım senin yüzünden aşırı şivelendi. Kızımı tanıyamıyorum artık. <laughs> Karadeniz şivesini benimsemiş.
<laughs> Ya ne güzel. Çok önemli bu. Söyleyebilir miyim neden olduğunu?
Tabii ki.
Çünkü artık her yer şehirleşiyor, tamam mı? Köyler bile şehirleşiyor. O yüzden bu şiveleri bizim yaşatmamız lazım. Herkesin memleketinin konuştuğu bir ağız var. Ben bu ağzı unutturmamak için elimden geleni yapacağım. Herkes kendi ağzına sahip çıksın.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Herkes kendi ağzına sahip çıkarsa böylece. Ya bir şey söyleyeyim, bu programda duyduğum en saçma temenniydi yani. <laughs> O kadar halka da seslendin artık. Millet izleyen de şey olacak. Ulan ağzımıza sahip falan. Çok değişik oldu. Gelsin sıradaki. Berbatsın ama yine de izliyorum. Hoşlanmıyorum ama izliyorum. Bana beni hatırlatıyor o paspal karakterlerin. Delireceğim.
Ha, bu önemli bir şey ama.
Bence de.
Niye biliyor musun? Bak beni...
Hem sinir oluyor hem izliyor. Hem kendine benzetiyor hem şey yapıyor.
Evet. Bir gün ben bir tane DM okudum. Beni yaklaşık saymış resmen 28 kere takipten çıkarıp tekrar almış.
Sinir oluyor, takip bırakıyor.
Evet, dayanamıyorum diyor.
Bir daha.
Keşfette karşıma çıkıyorsun, yine takibi alıyorum diyor.
<laughs> Yine sinir oluyor.
Sonra yine çıkıyorum diyor. Öyle bir şey yaşıyor benimle.
Gelsin sıradaki. Hayatımızda olan sonradan görmelerin tam olarak yansımasısın.
<laughs> Doğru.
Bu filmdeki karakter.
Doğru.
Değil mi?
Ben de öyleyim.
Ne sonradan görmemişsin?
Tabii hepimiz sonradan görmeyiz.
<laughs> Hayır, bazıları değil abi.
<laughs> Değil miyiz ya? Hayır. Nerede? Ben bir tane anadan zengin görmedim ya.
Var ya.
O zaman benim sosyal çevrem fakir. <laughs> Çünkü ben gerçekten yok ya.
Hayır onlar. Hayır, doğuştan hep babam zengindi diyen biri yok mu?
Var mı?
Ya zengini değil yani. Hep böyle normal iyi. Avusturya. Öyle mi? Sonra hiç böyle hep ben hiç iyiydi ya durumumuz. Hiç öyle yokluk görmedim diyen yok mu? Herkes sıfırdan yukarı mı tırmandı? He? Tırmanıyoruz. Bisküvi giderlerini karşılayamıyor. Yok mu ya? Hep zengindik diyen. Tam burası da böyle fakirdik.
Ya.
Biz de fakirdik.
Çok az zengin var. Çok az zengin var.
Gelsin sıradaki. Soldaki Yasemin Sakallıoğlu ise sağdaki kim?
<laughs>
Burada bir dakika, burada ne var? Burada Photoshop var mı?
Photoshop yok. Bu Instagram'da tanıştığım, bu buluşmaya gelen. <laughs> Bir şey söyleyebilir miyim? Bunu siz istediniz. Bana hep paspal, bakımsız dediler. Bir kere kendime baktım, beni tanımadınız.
Evet. Burada yoğun bakmışsın kendine ama. Bu da çok bakmışsın. O kadar da bakma kendine.
Şimdi şöyle. <laughs> Biraz ama çenemle oynanmış, hafif oynanmış.
Gözler?
Gözler kalbin aynasıdır diyor.
Ama
<laughs>
saçlar da var. Yani burada Gamze de ekletmişsin.
Evet.
Yok, çıkartmışsın.
Ama bu da yani benim Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da canlandırdığım karakteri koymuşlar oraya.
He, soldaki.
O karakter zaten beslemeydi. <laughs> Yani şimdi, evet, evin beslemesiydi. Şimdi beslemeyle bunu koyarsan karşılıklı bir evin hanımı, biri beslemesi.
Beslemesi. Çok güzel. Sıradaki gelsin. Her şeyinize şükredin. Yasemin Sakallıoğlu gibi gülebilirdiniz sonuçta.
Ya ama doğru. <laughs> Doğru, dişlerim kötü biliyorum. Ama dişlerimi...
Hayır, bence kahkahadan bahsediyor ya.
Öyle mi? Hayır, bence dişlerimden bahsediyor.
Hayır ya.
Kahkahamdan mı bahsediyor? Kötü mü gülüyorum? Aa.
Onlar çok bisküvili. Onlara sorma.
<laughs>
Onlar bilmiyor. Evet, gelsin sıradaki.
Bir de bu yorumları nereye yapıyorlar? Ben de olsa ben bunları engellemiştim ya.
Ya <laughs>
<laughs> Nerede bunlar?
engelliyor musun?
Nerede buldunuz bunları?
Ya, engellediklerini bize yazıyorlar.
Ben çok az engellerim.
Mesela neyi engelledin en son?
Mesela geri zekalı derse bana engellerim. <laughs>
Tek o senin kırmızı çizgin gerizekalı mı?
Ya geri zekalı, bir de küfür. Küfür kırmızı çizgimdir.
Ama yani tabii ki bence de.
Ben olumlu eleştiriye çok açığım. Mesela bana şöyle bir eleştiri yapabilirler. Bu videoda şöyle yapsan daha iyi olurmuş ama bu dünyada gördüğüm en kötü video bir eleştiri değildir benim için.
Evet, bence de doğru.
Değil.
Peki böyle engellediğinde çözülüyor mu yoksa engellediğin daha büyük küfürle geri dönüyor mu?
Şöyle oluyor. Ne oluyor biliyor musunuz? İnsanlarda bu çok büyük vicdana sebep oluyor. Sanırım insanların bana duyduğu bir merhamet var. O konuda kendimi çok şanslı hissediyorum. Biri beni sevmese de acıyor bana. Niye böyle bilmiyorum. <laughs> Gerçekten. Sonra araya bir arkadaşını sokup Yasemin engelini mi kaldırsın diyorlar.
Ha, aracıda.
Engellediği hesabı da alta yazıyorlar böyle.
Ana.
Ben de kaldırıyorum engeli.
Ne, sonra bir daha küfür ediyor mu?
Ama o kişileri not alıyorum. Bir kere daha ağzını açarsa <laughs> onu bir daha asla almıyorum.
Sen bu 3,5 milyon takipçiyle gerçekten birebir ilişkin var.
Ben gece gündüz uyumam. Beni takip edenler bilir. Hatta filmi izleyip bana bilet atanlara bile video gönderiyorum iyi seyirler diye.
Çekiyorsun. Çok güzel bir ilişki.
Yaparım.
Yap. <laughs>
Neden yaparım? Söyleyeyim mi neden yaptığımı sana?
Tabii.
Çünkü bence insanların kitlesi büyüdükçe onu takip edenlerden daha çok uzaklaşıyor. Ben bu duyguyu hissettirmemek için aksine daha fazla yaklaşıyorum. Ne uyku kaldı, ne huzur kaldı, <laughs> hiçbir şey kalmadı.
Ama 3,5 milyon takipçiyle bu birebir ilişki bayağı helal olsun ya.
Yetişiyorum. Yetişiyorum. Bildiğin yetişiyorum.
Helal.
Bilenler ya beni takip edenler bilir.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Bak hemen tepkici.
Ya, evet. Yasemin Sakallıoğlu o film tutmazsa videolarında eski hayranlığımla izlemem, haberin olsun. Seni seviyorum ve büyük risk aldın. Beni kaybedeceğinden sadece benim haberim olacak.
Ya böyle hani takipçilerin açısından bu film de büyük bir sınav değil mi? Baktığında. Yani sınav da diyorum bir yandan da aslında onlar senin büyük destekçin bir yandan da.
Tabii ki.
Onlara karşı bir sorumluluk olduğunu hissediyor musun?
Hissediyorum. Ben bu yazıya küsmedim. Neden biliyor musunuz? Demek ki benimle ilgili o kadar büyük bir beklenti içine girmiş ki bu beni gururlandırır.
Evet, evet.
İnşallah ben o beklentiyi karşılarım. Ama her şeyin ilki iyi olur, kötü olur, çok sevilir, sevilmez. Bana cesaret verecekler ki ben ikincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü yapabileyim. Şu anda ben izlediğim salonlarda seyircinin o büyük kahkahalarını kendi kulağımla duydum.
Duydun.
Evet, o yüzden filmimin arkasındayım.
O çok önemli. İzlemelerde beraber izlediğin seyircini gizli gizli gidip kendi filmini izledin mi?
Evet. Gizli, daha ona fırsat bulamadım.
O çok güzel, onu yap.
Yapacağım.
Gizli gizli gir böyle.
<laughs> Bir tane tokat atıyormuşum. Niye girmedin buraya diye.
Vallahi <laughs> doğru. Benim lan o.
Benim canım çıktı orada.
<laughs> Çok güzel olur.
Sinirleniyormuşum.
Evet, gelsin sıradaki. Tam Recep İvedik'in kadın versiyonu olmuş diye yorum yazayım dedim. Bir baktım fragmanı koyan da Şahan abimiz demiş.
Ben bu yorumu okudum. Hatırlıyorum ben bunu.
Tamam. Ne yapalım şu an? Kapatalım mı?
O öyle yani. <laughs> Onu burada görmek beni şaşırttı.
<laughs> Ha, yani peki okuduğunda ne hissetmiştin?
Şöyle okuduğumda da kırıldım, şimdi de kırılıyorum. <laughs> Sebebini de şöyle açıklayayım. Bence kadınları bir erkeğin versiyonu değil, kadını kendi versiyonu olarak görmeleri lazım. O zaman şöyle oluyor. Erkekler bir şey yapabilir, kadınlar da onun kadın versiyonu yapabilir gibi oluyor. Hayır, kadın tek başına istediği şeyi yapabilir.
Oba! Bunu daha önce gördüğün için bu cümle böyle...
Ben hazırlıklı geldim. <laughs>
<laughs> Bu cümle var ya böyle tonlaması, cümleli, edatı, tümleci her şey hazır.
Tonlamasına kadar çalıştım, el hareketine kadar. Ve bu akışı alacağımı da biliyordum. <laughs> Ona da hazırlandım evde.
Evet, sıradaki gelsin. Yasemin Sakallıoğlu'nun Instagram'ı Yasemo88. O ne, ilk MSN adresi gibi.
Doğru.
Öyle mi?
Evet.
MSN adresi mi?
<laughs> Evet. İlk. Şey vardı bir dönem, cam aç dediğimiz dönem vardı, cam açsana.
Camaç.
Ha işte o camı onunla açıyordum o zamanlar.
Ya
<laughs>
mIRC falan giriyor muydun onda? Zurna murna odalar falan vardı. O da vardı mIRC.
Hiç hatırlamıyorum onları ben.
Ben niye birden çok yaşlı oldum ya?
<laughs>
Aha, niye aniden bu muhabbeti beni terk ettim? Ben böyle yalnız mIRC diye kaldım. Zurna diye oda vardı, girerdik falan.
Şu an çok duygusallaştım. Nedenini söyleyebilir miyim?
Bittim ben şu an. Ha?
Nedenini söyleyebilir miyim?
Ben inanılmaz yaşlıyım şu an ben.
Bak ben çok duygusallaştım.
Ne oldu, niye?
Ben 18 yaşındayken butikte çalışıyordum.
Hı.
Lise bitmişti.
Kasiyer şey de mi?
Sonra bankacı oldum ve konservatuara gittim.
Hı hı.
Ama ilk mesleğim butikte satış elemanlığıydı.
Süper.
Tezgahtarlıktı.
Çok güzel.
O dönem ben patronlarımla sizi izlemeye gelmiştim BKM'ye.
Hadi be, çok güzel hareketlerden.
Çok güzel hareketlere, evet. Ve ben o gün çok üzülmüştüm biliyor musun?
Aa. Niye?
O sahnede olmadığım için.
Hadi be.
Şimdi seninle karşılıklı ağlayasım geldi biliyor musun?
Ay çok güzelmiş be.
Şu an gerçekten çok duygulandım. Böyle olmamalıydı.
Ay çok... Gel gel. Ya ne güzelmiş ya. <laughs>
Ama gerçekten duygulandım.
Hayır.
Şaka değil, gerçekten duygulandım.
Ya seninle Boğaç'la Pelin olabilirdik ya. Vallahi <laughs> olabilirdik çok iyi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben çok duygusalım.
Ay, ya gerçekten ağlıyorsun.
Ben gerçekten komedyen olacak insan değilim.
Ay ya bir dakika.
Ben çok ağlıyorum böyle şeyler.
Vallahi ben de ağlarım ya. Çünkü ben de hani ben de yine hani çocuk hiç kibar olmayacak ama şöyle bir hazırım buyur.
Çünkü <laughs> Allah'tan tuvalet kağıdı vermedi.
<laughs> Ya.
<laughs> Ay.
Ya inanılmaz.
Yok yok. Hayat bana şunu öğretti.
Çok tatlısın ya.
Ben hayatta 31 yaşındayım. Hayatta şunu öğrendim. Allah hakikaten nasip etmeyeceğini hayal ettirmiyor. Ben kendimi hayal ettim. Şu anda buradayım ya.
Of be.
Çok mutluyum ya.
Beni de vallahi çok duygulandırdın ha. Vallahi duygulandım. Böyle şey oldum. Ben duygulanınca tam ne yapacağımı bilemem. Böyle saçma sapan şeyler yapasım var böyle. Su içiyorum ben.
<laughs> Ama senin kızın var şimdi ya.
Sen? Oğlum ama o benim.
Oğlun mu o senin? Tüh, tam tutturamadım.
İşte şimdi ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Özür dilerim.
Bütün duygum gitti benim.
Ama baba... <laughs> Ya unuttum.
Tam hüzünlenmiştim tamam.
Ama sana bir kız evlat da yakışırmış.
Bir de kız mı yapalım diyorsun?
Yap bence. Yakışırmış.
Bak şimdi yine duygulandım. <laughs> Çok ya, evet ya bugün katı gıdaya geçti, o yüzden çok duygulu.
<laughs> Babalık duygusallık getirmiş diyecek.
Çünkü ben ilk katı gıdaya geçtim ve bir daha bırakamadım. Öyle düşün. Çocuk bir katı gıdaya geçiş diye bir şey varmış. Yani yavrum maşallah bir katı gıdaya geçti.
<laughs>
Yani gerçekten babası gibi inşallah.
Korkuyor musun peki çok iştahlı olmasından?
Yani mesela bugün geçti, yarın diyet düşünüyorum çocuğuma. <laughs> Çünkü çok iştahlı girdi.
4 aylık çocuğa.
Konuya direkt girdi. Evet, 5 aylık şu an çok iyi girdi yani katı gıda konusuna.
4-5 aylık çocuğa.
Sanki yani katı gıdayı biz ona doğduğu anda vermeliymişiz gibi davrandı falan filan. Vallahi
Ama demek ki o çocuk iştahlı olacak. Bunu kabullenmen lazım.
kabullendim.
Çünkü bu ilk iştahın varsa vardır, yoksa benim var.
<laughs> Çok güzel.
Var ve bu gitmiyor yani.
Çok güzel. Gitme.